Selam, bugün e, size Rainbird W P X kontrol paneli hakkında bilgi vereceğim. İlk önce bağlantısı, sonra da ayarlanması ile ilgili bilgi vereceğim. E, bu W P X'in e, iki istasyonlusu, bunun tek istasyonlusu, iki istasyonlusu, dört ve altı istasyonlusu var. E, iki istasyonunda şurada gördüğünüz gibi iki tane kırmızı e, kablo bulunuyor. E, dört istasyonuna, altı istasyonuna çıktığımızda buradaki kablo sayısı o oranda artıyor. Ayrıca e, bu ortak uç, e, common ortak siyah ucumuz, e, hat sayısı artınca tek bir ortak uçtan yüklenmemek için ayrıca e, siyah uçlarda ilave etmişler. E, sarı uçlarımız sensör uçları. E, şu anda bypasslı duruyor bu. E, yani birbirine bağlantılı. Sensör takacağımız zaman bunu kesip buradan ekleme yapıyoruz. E, bu da e, ana vana ile ilgili bir e, bağlantımız. Master Valve diye geçiyor. E, genel itibariyle pilleri de şu yan kısımdan yerleştiriliyor. Burada contalı, bu suya dayanıklı, dış mekana dayanıklı bir ürün. E, iki tane pil e, bulunuyor bunda. dokuz volt kare. İki tane pil bulunuyor. E, neredeyse hani iki tane pili böyle kaliteli bir marka alırsanız iki yıl civarında kullanabilirsiniz. Bunların kapağını takarken düzgün takmaya çalışın. Çünkü bunların bütün kablo bağlantıları e, dış kısımda olduğu için sadece hani su girebilecek kısım e, bu kısım. Burada da e, bir conta var. Diş kaptırmadan güzelce kapattığınızda bu ürünlerde e, su geçirmezlik oluyor. Şimdi ayarlarıyla ilgili bilgi vereyim. Ayarlamasından önce e, siz bu saati başka birinin kurcaladığını veya e, başka birinin müdahale ettiğini düşünüyorsanız ilk önce bu ayar yapmadan önce bir resetleme yapın. E, resetleme yaptıktan sonra e, kendi ayarlarınıza geçebilirsiniz. E, çünkü bilmediğiniz farklı e, bir alanda bir değişiklik yapmış olabilirler. E, onları fark etmeyebilirsiniz. Yaptığınız ayarlar e, işlevsiz kalmış olur. Resetlemeyi göstereyim ilk önce. Resetleme için e, ana ekranımız e, bu. Burada tarih, saat ve e, pil durumunu gösteren bir ekranımız var ana ekran olarak. E, menü değişimlerini mod tuşuyla yapıyoruz. Bir kere bastığımda tarih ve saat ayarlamasına geçiyor. Bir daha bastığımda hatların e, sulama başlangıç saatleri ve sulama sürelerini ayarlıyoruz. Bir kere daha bastığımda e, sezon ayarlamasına geçiliyor. E, sezon ayarlamasında e, ekran mevcutken e, resetleme işlemi yapıyoruz. E, resetleme için bu e, ekran varken, bu sezon ayarı varken ekranda on, e, off tuşu, manuel açma tuşu, yani on ve manuel açma tuşu ve sağ yön tuşuna basılı tutuyoruz. Ekran kısa bir gidip geliyor ve e, fabrika ayarlarındaki saatlere dönmüş oluyor. Yani biz bunu e, ilk saatlerine geri döndürmüş olduk şu anda. Tekrar edeyim. Moda bastım.
Bir kere daha bastım ve sezon ayarlaması ekranına geldim. Off tuşu ve sağ yön tuşuna basılı tutarak birkaç saniye kadar resetleme işlemini yapıyorum. Resetleme işlemi yaptıktan sonra e, hemen ayarlama işlemine geçelim. E, mod tuşuna basarak menü geçişlerini sağlıyoruz demiştim. Moda bastım. yirmi dört saatlik dilim yanıp sönüyor. Genelde yirmi dört saatlik dilimi kullanıyoruz çünkü e, karıştırma olabiliyor on iki saatlik e, öğleden önce öğleden sonra e, işlerine geçince. E, sağ yön tuşuyla da bu menü içindeki geçişleri sağlıyoruz. Bir kere bastığımda e, şu anki saati ayarlıyoruz. Şu anki saat on bir kırk. Artı eksilerle bu yanıp söndüğünde değişiklik yapıyoruz. Tekrar bunu ayarladıktan sonra sağ yön tuşuna basıyorum. E, yılı ayarlıyoruz. iki bin yirmi ikideyiz şu an. yirmi üç yirmi üç Eylül'deyiz. Burada değişiklik yaptıkça e, üst kısımda haftanın günlerini görüyorsunuz, Monday Tuesday diye. E, oradan da e, hangi gün olduğu böyle tikle işaretlenmiş oluyor. E, bu haftanın günlerini bu şekilde kontrol etmiş oluyorsunuz. İlk önce tarih, bu güncel tarih ve zamanı bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar moda bastığımda e, hatların kaçar dakika sulayacağını ayarlayacağız ve hangi saatte başlayacağını ayarlayacağız. Şu anda şu e, bir yanıp sönüyor zone. Yani birinci zonun e, ayarlamasını yapıyoruz. Birinci zonu ayarlar, ayarlarken sağ yön tuşuyla ge-, geçiş sağlıyoruz. Yanıp sönerken de artı eksiyle değişim sağlıyoruz. Şu anda e, kum saati işareti görüyorsunuz. sıfır sıfır yanıp sönüyor. Altına da min yazıyor. E, bu kaç dakika sulayacağını artı eksiyle bu hattın ayarlıyoruz. Tekrar sağa bastığımda başlayacağı saat ayarlamasındayız şu anda. E, altı yanıp sönüyor. E, burada gene e, başka bir saat ayarlamak istiyorsak artı eksiyle bu saati değiştiriyoruz. Tekrar bastığımda ikinci sulama, ikinci bir başka bir sulama vermek istiyorsak o saati de ayarlıyoruz. Tekrar bastığımda üç ve dördüncü sulamaları ayarlayabiliyoruz. Bu saatlerde dört sulamaya kadar verilebiliyor. Ee, onun kaçar dakika sulayacağını da bu şekilde ayarlıyoruz. Bir daha bastığımda haftanın günleri e, aktif hale geldi. Görüyorsunuz Monday yanıp sönüyor. Bunu istemiyorsak bugünü e, eksiyle artıyla e, bunları değiştirerek devam ediyoruz. Bir, bir gün aralıklı veya işte iki gün aralıklı bu şekilde e, sulamayı iptal edebiliriz veya arttırabiliriz. Tekrar bastığımda zon yanmaya başladı. Bana e, bir sonraki zonun ayarlamasına geçmek için de zon yanıp sönerken ikiye basıyoruz. Yani artıya basıyoruz, ikiye geçiriyoruz. E, ikideki e, ayarlamaları yapıyoruz.
Burada şöyle bir şey var. Ee, mesela birinci hattı ayarladınız. Saat bire ve beşe ayarladınız. İkinci hattı da aynı saatlere ayarlarsanız e, bir ve beşe. E, bu ve üçüncü hattı da gene bir ve beşe ayarladınız. Hepsinin saatlerini aynı ayarlarsanız eğer e, birinci hat devreye girer. Bittikten sonra ikinci hat, bittikten sonra üçüncü hat, bittikten sonra dördüncü, beşinci diye devam ederek e, gider. Yani siz birinci hattı saat bire ayarladım, işte beş dakika ayarladım, arada boşluk bırakayım, bunu biri beş geçe ayarlayayım e, veya işte altı dakika ayarlayayım diye bir hesapla yapma, yapmanıza gerek yok. Birinci hattı, ikinci, üçüncü, dördüncü neyse hatları hepsini aynı saatleri ayarlarsanız burada e, takip ederek sulama yapıyor. Ama isterseniz de birinci hat işte biri on geçe sulasın, ikinci hat biri bir buçukta sulasın, üçüncü hat, dördüncü hat farklı saatlerde sulasın diye de ayar yapabilirsiniz. Bu ayarlama şekli bu şekilde. Bizim saatimiz ikili olduğu için e, zone kısmında iki tane e, bölüm var. E, bir sonraki menüye modla geçiş yaptım. Burada sezon ayarlaması. Sezon e, yüzde yüzde kaldığında sizin ayarladığınız kaç dakikaysa e, o kadar dakikalarda sulama yapar. Bunu artı eksilerle işte yüzde elliye düşürürseniz ayarladığınız dakikalar yarı yarıya düşer. yüzde yüz elliye çıkarırsanız yarı yarıya e, artar ayarladığınız dakikalar. E, ikili, üçlü e, işte böyle hat sayısı az olan e, saatlerde bunları çok değiştirmiyoruz. Direkt hattın dakikasını değiştirerek bunu çözmeye çalışıyoruz. Tekrar bastığımda da e, bizim e, ayarlarımız aktif halde e, gelmiş oluyor. E, ana ekranımız bu demiştim. E, saat ekranı var, tarih ekranı var. Haftanın hangi gün olduğunu gösteriyor ve pil durumunu gösteriyor. E, bunun dışında manuel açma ile ilgili bilgi vereyim. E, sağ yön tuşuna, şu tuşa basılı tutarsak eğer ayarladığımız dakikalar boyunca bu bizim e, hattımızı sulama yapar. Yani şu anda birinci hat on dakika sulama ayarlamıştık biz. E, onu e, on dakika sulama yapacak. Sonra diğer hatta geçecek. İkinci hattı kaç dakika ayarladıysak ikinci hatta geçti. Mesela dört dakika ayarlamışız. İkinci hattı dört dakika sulayacak ve bitirecek. Burada gördüğünüz gibi şu anda sulamanın aktif olduğunu gösteriyor. E, manuel çalışmanın çalıştırmanın e, bir şekli daha var. Buradaki off ve manuel tuş kısmı var. Mesela buna bir kere bastığımda e, şu anda all yanıp sönüyor. Yani bütün hatları istersek e, dakika herhangi bir dakika açıp o dakikada sulayabiliyoruz. İstersek de birinci veya ikinci işte hangi hattı sadece istiyorsak o hattı e, istediğimiz dakikayı açıp Sulama başlatabiliyoruz. Mesela ikinci hattı dört dakika sulama açtık. E, şu anda aktif sulamayı yapıyor. Sadece ikinci hattı sulayıp duracak. Tekrar kapatalım. Bir de bunda e, gelişmiş özellik olarak e, hafızaya alma şekli var. E, siz e, mevcut ayarladığınız bir ayarı hafızaya alıp daha sonra aynı ayarı çağırabiliyorsunuz. E, bununla ilgili de e, hafızaya almak istediğiniz ayar kısmında ilk önce ben buradaki e, off tuşuna basarak menüleri geçip ekranı off e, haline getiriyoruz. Yani off'a almak işlemini de göstermedim. Onu da göstermiş olayım. Bir kere bastığımda bu ekranımız var. Şuradaki e, manuel başlama ve off tuşuna bir kere bastığımda manuel başlama, bir daha bastığımda da off ekranı geliyor. Şurada bir sayım oluyor ve off ekranı sabit kaldığında bizim sulamamız kapalı. Biz kapalı e, esnadayken e, hafızaya alma işlemi yapıyoruz. Hafızaya almak için off tuşuna ve artı tuşuna basılı tutuyoruz. Kısa bir ekran gidiyor, geliyor. E, ve biz o anda ayarladığımız ayarları hafızaya almış oluyoruz. Peki bu ayarladığımız hafızaya nasıl çağırıyoruz? Tekrar gene off ekranına geliyorum. Off ekranı varken artı ve sağ yön tuşuna basılı tutarak ayarladığımız, hafızaya aldığımız ayarı tekrar çağırmış oluyoruz. Sadece e, çağırdığımız ayarda tarih ayarı gelmiyor otomatik olarak. Hani ayarladığımız dakikalar ve e, başlangıç süreleri geliyor. Tarih ayarını tekrar yapmamız gerekiyor. Başka da bir ekstra özellik, ekstra e, bilmemiz gereken bir şey yok. E, bu şekilde standart olarak bu saate ayarlarını yapabiliriz.